Akabe biatında hatırlayın, siyer okuyanlarımız çok iyi bilirler. Akabe biatında Esad bin Zürare ayağa kalkarak şunu söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Medine'ye davet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelecek. Ve o biat sırasında Esad bin Zürare diyor ki bu kelimeyle, yani La ilahe illallah'la neyi kabul ettiğinizi, neyi reddettiğinizin farkında mısınız? Bu kelimeyi kabul ettiğinizde bütün dünyayı, sadece Mekke müşriklerini değil, Medine'deki putperestleri, Yahudileri değil, bütün dünyayı karşınıza aldığınızın farkında mısınız? Evet diyorlar, farkındayız. Bu bilinçle La ilahe illallah söylemeli. Bu bilinçle söylenmeli. Yani tabiri caizse zikir olarak tekrar edilen bir hani zikir olarak değil. Bu kelimeyi söylediğimizde bütün dünyayı karşımıza aldığımızın farkında olmak zorundayız. Bunun karşılığında bütün dünyayı karşımıza alacağız. Karşılığında ne var ya Resulallah diye sorduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık ekonomi düzelecek, felaha ereceğiz, kurtulacağız, refah gelecek, işte herkes rahat olacak, asgari ücret artacak, gelir seviyesi falan demiyor. Tek söylediği cevap var. Cennet var bunun karşılığında. Dünyayı karşımıza aldık ama karşılığında tek verilecek olan şey cennet. Ücret kimden alınacak? Allah Azze ve Celle'den. O da ahirette alınacak. Burada herkes söylediği La ilahe illallah cümlesinden her platformda, her alanda, her yaşta imtihan olacak. Ve her türlü zorluklarla, biraz açlık, biraz korku, biraz canlardan ve mallardan eksiltmelerle imtihan olacağız. Samimi miyiz?